Rahman'ın misafirleri, huzurun merkezi huzura hoş geldiniz. Cumamız birliğimize, beraberliğimize, muhabbetimize vesile olsun. Hutbeme başlamadan önce bu hafta içerisinde kahraman Mehmetçiğimiz vatanımızı ve milletimizi müdafaa için canı pahasına mücadeleye devam etmektedir. Cenab-ı Hak mazlum ve mağdur kimsesizlerin umudu olan şanlı ordumuza nusret ihsan eylesin. Birliğimizi ve beraberliğimizi her daim daim eylesin. Mukaddesatı uğruna fedai can eden, canını vatanı için kurban eden şehitlerimize Rabbim rahmet eylesin. Ve bizlere de bırakmış oldukları bu mukaddesatı, bu değerler çerçevesinde ömrümüz boyunca bu sözümüze, akdimize sadık kalarak ve şehitlerimize yakışır bir hayat sürebilmeyi de Rabbim bizlere nasip eylesin. Kıymetli dostlar, geçen hafta bu vakitte, Cuma vaktinde Afrika'da Kamerun'daydık. Nasip oldu oradaki kardeşlerimizi ziyaret ve özellikle Kamerun ve Afrika çerçevesindeki Kur'an musabakasına katılmak, cemaatimizin beraber açmış olduğumuz oradaki kuyuları toplu bir şekilde açmak için oraya gitmiştik. Sadece bir sahneyi, Cuma vaktindeki yaşadığım bir durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cuma namazını kılmak için Kur'an musabakasından sonra oranın en büyük camisi, yani Sahra Camisi, insanlar böylesine kubbeli minareli bir cami görmek mümkün değil. Yani insanlar açıkta büyük bir toplulukla cuma namazı kılıyorlar. Oraya biz de gittik ama oradaki insanlar oradaki büyük alim kişiye kral diyorlar. Kral bizi karşıladı ve dedi ki siz Osmanlısınız. Siz buradayken biz hutbe okuyamayız. Siz bizim arkamızda değil, biz sizin arkanızda namaz kılarız. Bunu duymadım, bunu yaşadım. Dolayısıyla hazırlıksızım. Yabancı bir memlekette, yabancı bir dilim yok. Onlara nasıl hitap edeceğim? Ya ben okuyamam siz buyurun falan desem de kendimi hutbede buldum. Ve o insanlara dilim döndüğünce hutbe okudum ve cuma namazını kıldırmak nasip oldu. O insanlar iki gözü iki çeşme ağladılar. Benim hitabetime, Veya benim şanıma, benim ismime, benim ilmime hürmeten değil, beni tanımıyorlar. Yanlış anlamayın. Aziz milletimizin umudu olduğu için oradan bir fert, bir birey, bir kişi oraya geldiği için oradaki insanlar bana değil, aziz milletimize, yani sizlere hürmet ediyorlar. Yani sizlerin onların üzerindeki etkisini ben yaşadım. Rabbim sizi var eylesin. Her bir noktasında, her bir köşesinde aziz milletimizin eserine rastladım. Cemaati, görüşü, milleti ne olursa olsun her grup, her toplum orada bir şeyler yapma gayreti içerisinde olmuş. Onlar bunların farkında. Açılan kuyuların, yapılan eserlerin, yapılan yardımların hepsi oradaki insanların milletimizden beklentisini yükseltmiş ve umudu haline gelmiş. O kralın namazdan sonra söylediği şey şu. İnsanlar böyle mescitte halının üzerinde namaz kılmıyoruz. Kıldığımız mescit toprak. Toprağın üzerinde namaz kıldık. Seccade yok. Dışarıdaki kardeşlerimiz en azından betonun, taşın üzerinde namaz kılıyorlar ya. Hasır var. Hasırın üzerinde namaz kılıyorlar. Orada hasır da yok. Toprağın üzerinde namaz kıldık. Sadece kralın altında seccade var. Kaldırdı, dedi ki bu seccade Türkiye'den geldi dedi. Ben bu Türkiye'den geldiği için bu seccadenin üstünde namaz kılıyorum ve Türkiye'den sizden çok umudumuz var dedi. Rabbim inşallah onların umutlarını boşa çıkarmasın. Onların bu beklentilerini dua olarak kabul eylesin ve bizlere de onların bu beklentileri noktasında hareket etme şuurunu, bilincini bizlere nasip eylesin. Kıymetli dostlar, oradaki kardeşlerimiz birçok hafızlık yapan Kur'an kursları, birçok Kur'an-ı Kerim öğrenen insanlar var, çocuklar var. yediden yetmiş yediye ama hepsinin elinde okuyacakları, sarılacakları, koklayacakları bir mushaf-ı şerifleri bile yok. Her Kur'an kursunda bir tane mushaf-ı şerif var. Yani Kur'an-ı Kerim var. Biz şimdi diyoruz ya, ya cemaat-i Müslümin lütfen aramızda Kur'an okumayı bilmeyen kalmasın diye yalvarıyoruz ya. Orada herkes Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor, öğreniyor ama mushaf-ı şerif yok. Tahtalara yazıyorlar. Her bir Kur'an-ı Kerim'in bir sayfasını, bir harfini tahtaya yazıp silip onun üzerinden ezberliyorlar. Başka bir sayfayı yine o tahtaya yazıyorlar. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'i böylece hıfz ediyorlar. Bunu niye söyledim? Rabbim Elimizdeki nimetlerin kıymetini bilmeyi bizlere nasip eylesin. Onlar bu nimetlerin hayalini bile yapamazlar. Bunu ciddi olarak söylüyorum. Hayalini bile gerçekleştiremeyecekleri nimetler içerisinde yaşıyoruz. Rabbim inşallah nimetlerini elimizden almadan artırsın diye dua ediyoruz. Oradaki kardeşlerimize de en garibi zamanda bu nimetlerle onları taltif eylesin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.